Sıra Sende iki ile arkadaşlar birlikteyiz. Soru çok güzel. Ben seviyorum böyle soruları. Hemen arkadaşlar sorumuzu çözmeye geçelim. Tabii ki iki tane ifade vermiş arkadaşlar. A B C bilinmeyen, D F bilinmeyen, D F toplamını soruyor. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Şimdi ben dört yüz sekiz A B C, dört yüz sekizden tabii ki A B C'yi çıkaracağız. Ben şuraya bir yazayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle paşa gibi yazdım. Şimdi arkadaşlar ben dört yüz sekizden Ee, yüz yetmiş dokuzu çıkarırsam A B C'yi bulurum. Doğru mu? E direkt çıkarsam olur mu? Bozmayayım şurada sistemimi. sekizden dokuz çıkmaz. on sekizden dokuz çıkar. Doğru mu? dokuz. Tabii bir onluk kaldı. E sıfırda onluk yoktu. O da gitti komşuya. Buradan onluk kaldı. Kaldı burada üç. on vardı. Birini verdi. on sekiz. Burada kaldı dokuz. dokuzdan B çıkınca yedi kalıyorsa B ikidir arkadaşlar. Doğru mu? Tabii ki ikidir. Burada üç kalmıştı arkadaşlar yüzler basamağında. üçten iki çıkarsa bir kalır. Yani A B C, şunu da yazabilirim arkadaşlar. iki, iki ve dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar yan tarafa geçelim hemen. A B C'den yani iki yüz yirmi dokuzdan D E F üç basamaklı sayısını çıkarmışım. elli iki kalmış. Şimdi ben A B C'yi bir yazayım. Şurada renkli kalem kullanayım, güzel olsun. iki yüz yirmi dokuzdan onu da renkli yazacağım. Farklı. Denizli, Edirne, Fatsa'yı çıkarırım ve elli iki kalırmış. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burası sanki daha basit. dokuzdan F çıkıp iki kalıyorsa F'nin alacağı değer tabii ki yedidir arkadaşlar. Güzel. Burada sorun yoktu. Peki ikiden E çıkacak, beş kalacak. ikiden bir şey çıkıp hiçbir zaman beş kalmaz. Demek ki on ikiden, on ikiden E çıkmış, beş kalmış. on ikiden beşi çıkarırsam E'yi bulurum, yedidir. Oo, çok güzel, yedi yedi. Tamam. Peki on iki oldu burası, elde verdi biliyorsunuz arkadaşlar. bir kaldı burada. birden D çıkacak ve bir şey kalmayacak. Yani sıfır kalacak. Demek ki D'nin değeri de birmiş. Bize ne soruyordu arkadaşlar? Bu sayıların toplamını soruyordu. Bu sayıların toplamı arkadaşlar on beştir. Şimdi bu tarz soruların e, mantığı ne biliyor musunuz çocuklar? Ya tabii ki hepimiz yaparız bunu. Basit. Yani çıkarmayı yapamıyor muyuz? Ama inanın buradaki hedef sizin bilginizden çok hatanızı ölçmek. Hata yaptırmak istiyor size. Eldeyi unutun diyor. Bir şeyleri yanlış yapın, soruyu çözemeyin diyor. O yüzden bu tarz sorulara aşırı dikkat edeceğiz. Hata yapmayacağız. İşlem hatası, bireysel hatası, taşıma hatası yapmayacağız. Ne yapacağız? Sonra çıkarma üçte buluşacağız. Hadi seni bekliyorum çıkarma üçte.